Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iPhone'da bilerek veya bilmeyerek silmiş olduğunuz numaraları nasıl geri getireceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Safari adlı tarayıcıyı açıyoruz. Safari adlı tarayıcı tüm iPhone'larda bulunan bir tarayıcı arkadaşlar. Safari'yi açtıktan sonra hemen şuradaki arama kısmına iCloud nokta com şeklinde yazıyoruz. iCloud nokta com şeklinde yazdıktan sonra arkadaşlar git diyerek iCloud sayfasına gidiyoruz. Karşımıza şu şekilde giriş sayfası geliyor. Burada giriş yapın diyoruz. Karşımıza giriş sayfası gelirse iCloud hesabımızda giriş yapıyoruz. Eğer bendeki gibi Apple kimliğinizle giriş yapmak ister misiniz sorusu gelirse sürdür diyoruz. iCloud sayfası geldikten sonra arkadaşlar sayfanın en alt kısmına doğru ilerliyoruz. Bakın burada veri kurtarma diye bir seçenek bulunuyor. Burayı seçiyoruz. Veri kurtarma sayfası geldiğinde sayfanın alt kısmına doğru ilerleyerek kişileri geri yükle yazan yeri tıklıyoruz. Bakın burada çeşitli tarihlerde yedeklenmiş olan rehberimiz bulunuyor. Rehberinizi hangi tarihte sildiyseniz bir önceki tarihi seçerek geri yükle diyoruz. Karşımıza gelen pencerede kişiler geri yüklensin mi sorusuna geri yükle diyoruz. Bakın burada seçtiğiniz arşiv tüm aygıtlarınızdaki kişilerin yerini alacak. Mevcut kişileriniz arşivlenecek. Geri yükleme devam ederken kişilerde yapılan değişiklikler kaydedilmeyecek. Değişiklik yapmadan önce bitmesini bekleyin şeklinde bir uyarı bulunuyor. Geri yükledikten sonra silmiş olduğunuz rehberiniz geri gelmiş olacak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.